Şimdi onun vefatı biliyorsunuz Ebu Talip'le aynı dönemde. Amca Ebu Talip bir kanattı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için. Hatice anamız bir kanattı. Önce bir kanadı Efendimizin kırıldı. Yani Ebu Talip o günler hüzün günleri ve o yıl hüzün senesi olacak biliyorsunuz. Hatice anamızın hastalığı 3 gün sürüyor. O 3 gün boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşinin hemen başucunda. Hemen hiç ayrılmıyor oradan. Hatice anamız hastalığının o içerisinde dönem dönem böyle gözünü açıyor ve o anlarda bile amca Ebu Talib'in yokluğundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli ediyor. O anlarda düşünebiliyor musunuz? Efendimiz o anlarda yani Hatice annemize moral vereceği bir zamanda bile ondan moral bulunca orada çok duygulanıyor. Yani bizim kaynaklarımızda o tablo acayip aktarılıyor. Yani insan yüreği dağlanıyor böyle kitaptan okurken bile. Efendimiz tutuyor Hatice annemizin elini, sana hiç rahat ettiremedim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sözünü bitiremeden ağlamaya başlıyor. Kızları da orada. O anda Hatice anamız diyor ki hayır diyor efendim öyle deme diyor. En güzel günlerimi ben senin yanında yaşadım diyor. En güzel günlerimi. Birbirlerini orada teselli ediyorlar. Zaten 3 gün sonra hastalığının 3 gün sonrasında da vefat etmiş oluyor. Şimdi orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme giderken bile teselli olması risalet ve nübüvvet davasına nasıl bir anne olduğunu göstermiş oluyor. O analıkla bize çok çok şeyler öğretiyor. İnşallah hepimiz alanlardan oluruz.